Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber istek bir video bu da bu arada. Sesli bir video çekmemi isteyen bir arkadaş olmuş. Bugün sesli video çekiyorum ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere şey alacağım. 5 tane honey pot alacağım. Bu honeylerden oluyor. Hani bunlar honey pot deniyormuş. Ben honey diyordum eskiden. Hani bal diyordum. Honey potmuş galiba. Neyse. Bugün sizlerle beraber 5 tane bundan alacağız. Aslında VIP Server'ın aylık şeyi bitmişti arkadaşlar. Yine 100 Robux için aldık. Hani 100 Robux aldım VIP Server için. Ama kalan Robux'lar oldu tabii. Kalan paralar oldu. Bu yüzden o kalan paralarla 5 tane honey pot açacağım. Çıkmazsa olsun. Queen Bee çıkmazsa diyorum bu arada. Queen Bee çıkmazsa olsun ama Queen Bee çok istiyorum. King Bee falan çıkarsa, bir tane daha King Bee çıkarsa galiba neon yapacağız. Evet. Ama bir tane olur. Bu yüzden bence yapmam. Çünkü ablamın bir tane var. Küçük hesabında bir tane var. Bende bir tane var. 3 hesapta bir tane olsa daha iyi yani. Bir tane bende neon olsa daha kötü bence. Ablamda falan King Bee olmaz, üzülebilir. Bu yüzden yapmayacağımı düşünüyorum. Neyse hadi başlayalım. İlkini alıyorum. Evet arkadaşlar, ilkini aldım. Hemen buradan purchasing diyor. Evet. Tüm arılar yine geldi koştu. Nereye atsam şöyle bakmayacağım bir yere atayım. Şöyle. Şuraya attım. Nereye attım? Kaçıyorum. Ben bakmak istemiyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Belki bakmamak şans verir, bilmiyorum. Ne geliyor acaba? Gelmiyor. Takıldı kaldı galiba. Gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum ne çıktı. Evet, bir çıkmış, tamam. İlki normal. İkincisini alalım bakalım. Evet arkadaşlar, ikincisini de aldım. Bakalım bundan ne çıkacak. İnşallah Beatrice çıkar. Bu balı tam attıktan sonra Queen Bee'yle konuşsam acaba şans verir mi? Deneyelim. Konuşuyorum. İnşallah Queen Bee gelir ya. Çok merak ediyorum ne gelecek. Ne geldi? Bee mi geldi? Yürüyemiyorum da artık, yürüyemiyoruz. Değil mi? Evet, yürüyemiyoruz ve yine Bee gelmiş. Tamam, Bee değil mi? Evet, yine Bee gelmiş maalesef. Üzülmeler devam ediyor. Bunu çok istiyorum. Zaten yeterince Bee var bence. Bu kadar Bee var. Neyse devam. Evet, bunu da aldım. Bakalım. Yine gelecekler. Hı. Şimdi ne yapsam, bu sefer tamamen mi baksam? Hep böyle şeyler deniyorum. Taktik deniyorum bu çıkarmak için. Şimdi bakıyorum. Tamamen dört göz bakıyorum. Yok, yine normal bir çıktı. Bunu da ilk defa görmüş olduk. Son iki tane şey açacağım. King Bee bari çıksın yani. Neyse devam. Arkadaşlar bunu da aldım. Belki gecenin şansı vardır. Umarım şansı vardır ya. Yine bakacağım. Hadi Queen Bee, hadi Queen Bee, hadi Queen Bee. Ya hayır, son bir tane kaldı ya. Üzücü oldu bu.
Biraz üzücü oldu. Umarım bu sonuncudan çıkar ya inşallah. Arkadaşlar bunu da aldım. Bu da sonuncu olacak. Ha, tamam dur, bir daha alacağız. Tamam. Hı. Buy now. Şimdi alır. Hı. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Arkadaşlar dua edebilirsiniz. Edin lütfen. İnşallah Queen Bee çıkar. Sen çıkar mısın lütfen Beatrice, çıkar mısın artık? Lütfen. Çok istiyorum seni ya. Bakalım denize atacağım. Deniz gibi Queen Bee de mavi zaten. Tabii şöyle Queen Bee geçerken atsam mı acaba? Şans verir mi? <laughs> Honey Pot da yüzüyor bu arada. Yok ya, yine aynısı çıktı. Bir kere de Queen Bee olsun çok istiyorum arkadaşlar ya. İnşallah bir gün bir gün olur arkadaşlar. Gerçekten bir tane daha alsam mı? Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da aldım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gelir. İnşallah Queen Bee, Queen Bee, Queen Bee, Queen Bee, Queen Bee. Queen Bee, lütfen Queen Bee. Hayır ya, yine Bee çıktı. Bu kadar bir açtık bugün. Bence bu kadarlık yeter. Gerçekten seni çok istiyorum ama arkadaşlar nasıl bir taktik bu, bir taktiğiniz varsa lütfen verir misiniz ya? Nasıl çıkıyor acaba? Herkes çıkarıyor, bir bende yok zaten. Herkes nasıl Queen Bee çıkarıyor ya? Nasıl bu kadar şanslı insanlar var ya? Bir türlü ben çıkaramıyorum. Ben şanssızım arkadaşlar. Ben şanssız bir insanım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.